Bir çadırda benim için olmazsa olmaz şey birincisi havalandırma. Havalandırma çok önemli çünkü yaylada olsanız bile havalandırması iyi değilse çadırın içinde ısınıyorsunuz. Bu yüzden çadırın içinde kalamıyorsunuz. Bu durumda bir anlamı kalmıyor. İkinci olarak ferah olması, yani çadırın hem geniş olması hem de pencerenin olması. Neden pencerenin olması önemli? Çünkü yatarken gece ses geldi. Dışarıda bir ses var. Şöyle ilk önce çadırın içine girelim. Dışarıdaki hayvan mı, insan mı ya da hayvansa hangi hayvan göremiyorsunuz. Ama bir penceresi olduğu zaman ya da şöyle aşağıda penceresi olduğu zaman bakabiliyorsunuz. En azından dışarıda ne var bunu görmüş oluyorsunuz. Bununla beraber diğer önemli şey ise çadırın bütünlüğü. Yani tabanı ile çadırın tamamen bütün olması. Böylece pencereden, kapıdan hiçbir yerden sinek böcek giremiyor. Burada hiçbir açıklık yok. Tek bir açıklık var, o da şu çadırı şişirdiğimiz yer. Burada da yine bezi var ama hani gelirse buradan belki sinek gelebilir. Onun dışında hiçbir açıklık yok. Bu çok güzel. Pencerelere gelecek olursak iki tane sağda, şöyle geniş açıyla çekeyim. İki tane sağda ve iki tane de solda şöyle karşılıklı penceresi var ve çok ferah. Hem gece isterseniz gökyüzünü izlersiniz hem de yağmurlu havalarda yağmurun yağışını izlerken çadırın içinde oturabilir ya da uzanabilirsiniz. Zaten şöyle bakınca bile muhteşem görünüyor. Çadırın hemen sağında iki tane, yine solunda iki tane sineklik var. Bu sayede çadır havadar oluyor. Aynı zamanda kapılarda sineklik var. Yine bu kapıda sineklik var. Hem sineklik var. Şöyle açarsak, bir geniş açıyla çekeyim. Hem PVC kaplama var. Yani cam kapı diyeyim. Bunu da açınca normal kapı var. Bunu da açınca hemen onu da açalım. Dışarıya ulaşmış oluyorsunuz. Yani sıcak havalarda iki tarafında sinekliğini açarsanız çadır çok havadar, ferah olur. Gördüğünüz gibi zaten 3 tane kapı var. Buradan sinek böcek biraz zor girer. Yine altı bütün. Büyüklüğüne gelecek olursak. Çadır evet büyük diyorlar ama hani baktığın zaman kamp için bence en ideal büyüklükte. Yatağınızı buraya kurdunuz ve oturma alanınız orası.
Baktığınız zaman bence gayet normal. Şişirmesine gelecek olursak kurulumu bir 5 dakika kadar falan sürüyor. Tek başınıza çadırı kurabilirsiniz. Yani yardımcı kimseye gerek yok. Tek başınıza kurabiliyorsunuz. En büyük avantajı zaten bu. Bir püf noktasından bahsedeyim. Çadırı şişirirken belli bir noktadan sonra içeri girip çadırı böyle bir havaya kaldırmanız gerekiyor. Yani direklerini düzeltmeniz gerekiyor ki kırılma falan olmasın. Yani bu çadırda ben bu ikinci şişirme hiçbir direğinde falan kırılma olmadı. Bununla beraber şöyle tüplerde bezler var, korumalar. İsterseniz bu pencereyi kapatabilirsiniz de. Şöyle yine geniş açı alayım. Mesela buradaki penceremiz kapalı. İsterseniz de açabilirsiniz. Çıt çıt olduğu için isterseniz şu kadar da açabilirsiniz. Yani tamamen açmak zorunda değilsiniz. Ya da isterseniz tamamen de açabilirsiniz. İsterseniz sadece ortadaki sinekliği aktif ederken sağ ve sol taraftaki yerleri kapatabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Çadırda eksi olarak söyleyebileceğim açıkçası pek bir şey yok. Tek sıkıntı, şurası tamamen fermuarlı olsaydı daha güvenli olurdu. Yani oradan hiçbir şey girmezdi. Böylece çadıra hiçbir şey giremezdi. Burada şöyle bir havalandırma yeri var. Çadırı bir de dışarıdan gösterelim. Bir de şuna değinmek istiyorum. Bu çadırın birebir aynı modelleri farklı markalar altında satılıyor. Şişme çadır deyince muhtemelen karşınıza Robo gelecek. Buna benzer markalar gelecek. Bu çadırı alırken de açıkçası Robo mu alsam bunu mu alsam tereddüt halindeydim. Çünkü Robo çok fazla satıyordu. İster istemez acaba o daha mı iyi olur gibi düşündüm. Fakat yorumlara bakınca böyle 3-5 yorum vardı ve olumluydu. Sonra almaya karar verdim. Robo'yu da kardeşim aldı bu arada. Onun karşılaştırma videosunu da yapacağım inşallah. Yani aldıktan sonra şunu gördüm ki aralarında hiçbir fark yok. Sadece tasarım olarak bunda 4 tane büyük pencere varken onda sadece 2 tane küçük penceresi var. Onun dışında bu bana göre daha ferah ve güzel. Yani böyle bir çadır alacaksanız bir yorumları okuyun. İkincisi ise ya hangisi daha böyle güzel görünüyorsa, tasarımı daha güzelse onu almanızı tavsiye ederim. Uzun vadede de oluşabilecek problemleri sizlerle inşallah paylaşacağım. İnşallah şikayet edeceğim, beğenmeyeceğim bir durum ortaya çıkmaz. Şu an için gayet memnunum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olarak kanalın büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.